on altı Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Pazartesi gecesi bir daha huzurlu bir uykuya kolay kolay dalamayacağımızı bilmiyorduk.
Sonra pazartesi salıya döndü, birkaç saat daha geçti ve deprem oldu. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Salı, saat üç sıfır iki.
Uyuyanlar, uyumayanlar, yatmaya hazırlananlar, yollarda olanlar. Türkiye'nin kuzeybatısında yaşayan hemen herkes sallanmaya başladı. Açık Radyo'da tam o saniyede adeta şeytani bir rastlantı sonucu Hindemith'in Daemon yani İblis adlı bale müziği çalınıyordu. İblis yerin altından fışkırıp üzerimize çullanmıştı. İblisin balesiyle sallandık, sallandık, sallandık. Tam kırk beş saniye sürdü deprem. Yer kürenin en uzun kırk beş saniyesi. Hiç bitmeyecekmiş gibiydi. Gözümüz kapalı geçtiğimiz koridorlardan, odalardan, salonlardan, mutfaklardan, kapılardan geçemedik bir türlü. Tanıdığımız mekanlar kırk beş saniye içinde tabutlarımız haline geldi. Tanıdığımız mekanlar tanınmaz hale geldi. Sokaklara çıktık, bahçelerde toplandık, komşularımızın, yakınlarımızın yanına gittik, transistörlü el radyolarında yardım isteyen çığlıkları duyduk, şaşırdık, irkildik, ürperdik. Başımıza gelenin farkında değildik henüz.
Çıktık, dünyayı bir gördük ki dünya dümdüz, ev kalmamış.
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı ama daha bunun farkında değildik. O kadar farkında değildik ki Anadolu Ajansı'nın salı sabahı depremden tam üç saat elli dakika sonra geçtiği üç satırlık ilk bültende ölü sayısı üç olarak belirtiliyordu. Depremin büyüklüğü ise Kandilli Rasathanesi tarafından altı nokta yedi olarak bildirilmişti. Şiddet yerine manyetüt ya da büyüklük demek gerektiğini de daha sonra öğrenecektik.
Beş buçuk altı magnitündü bir deprem olursa.
What's known as liquefaction. And liquefaction is when the soil becomes a liquid.
Herkes bir büyüklükten bahsediyor.
O sabah önümüzdeki yıllar içinde depremin hepimiz için kaçınılmaz bir yan uğraş halini alacağını da bilmiyorduk.
Kandilli Rasathanesi öğlen saatlerinde depremin büyüklüğünü yedi onda dört olarak değiştirdi. Yabancı kaynaklarda ise yedi onda sekiz olarak bildiriliyordu büyüklük. Merkez üssünün tam neresi olduğunu öğrenmek de mümkün olamadı. Ölü sayısı ise üçten fazlaydı elbette, hem de çok fazla. Ama bu sayıyı da asla tam olarak öğrenemedik.
İngiliz Observer gazetesinin ölü sayısını en az otuz bin olarak verdiği haber hiçbir zaman yalanlanmasa da basın ve devlet önce on beş sonra da on sekiz bin sayısında mutabık kaldı. Dünya yüzünde yaralı sayısının zaman içinde azaldığı ilk depremde Türkiye'de olmuştu. Aynı günlerde hükümetin yurt dışına kırk beş bin ceset torbası sipariş ettiği öğrenildi. Resmi rakamlar esas alındığında ceset başına resmen üç torba ısmarlandığı hesaplanabiliyordu.
Gece uykuda, tatlı rüyada.
Ölü sayısını hiçbir zaman tam olarak öğrenemedik ama güvenilir kaynaklar afetten etkilenenlerin sayısının yüz on bin olduğunu belirtiyordu. Yüzyılın belki de en büyük felaketi ayrıca beş milyar dolarlık zarar vermişti Türkiye'ye. Dünya ayağa kalktı. Yunanistan'dan, Rusya'dan, Japonya'dan, İsrail'den, Britanya'dan, İspanya'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden sayısız arama ve kurtarma ekibi afet bölgesine geldi. Yurt dışındaki dostlarımıza. Olayı duyar duymaz, tereddüt etmeden, ister kan bağışı, ister kurtarma ekipleri, para, sımsıcak duygular yollama yoluyla bizden yardımlarını esirgemeyen tüm dostlarımıza müteşekkiriz. Bu dostluğu ömür boyu hatırlayacağız. Son bir teşekkür de deprem bölgelerinde bizim için koklayan köpeklere. Hav, hav.
De la population qui a été prise en charge avec grande souplesse et euh, beaucoup, beaucoup de, de, de chaleur humaine.
On n'oublie rien, de rien on n'oublie rien du tout.
Uzak komşu Yunanistan birden yakınlaştı, komşu oldu. Zaten tam üç hafta sonra deprem Atina'yı vurunca bu sefer de burası oraya yardıma koşacaktı. O kadar ki Yunan Büyükelçisi babamdan hemen sonra Akut aradı diyecekti. Bu arada iki ülke depremlerle fiziki olarak da iki santim kadar birbirine yakınlaşmış oldu.
Σαν το μετανάστη στη δική σου γη. Μέρα νύχτα λύνεις, δένεις την πληγή.
on yedi Ağustos'a dönersek, uluslararası sivil yardım ülkeye akarken, Türkiye'nin resmi ekiplerinin depremden en çok etkilenen bölgelere intikal etmesi üç gün sürdü.
Yani o kritik yetmiş iki saat içinde bütün felaket bölgelerinde sadece siviller vardı. Tabii geri çevrilmeyenleri.
İniltiler falan geliyor halen dediler ama şu anda hiç umut yok.
Bekliyorsun. Gündüz olmuyor. Karanlık. Ne zaman kurtarılacağını bilmiyorsun. Öyle bekliyorsun, yatıyorsun enkaz altında.
Korkunç bir şey. Ne diyeyim? Herkes çığlık atıyor. Hiçbir yerde ışık yok. Herkes yardım istiyor. Kimse yok. Ne bileyim ya.
Depremi izleyen uzun saatler boyunca dönemin Cumhurbaşkanı Demirel'in Etiler'deki evinde de elektrik kesilmişti ve o kimseyle haberleşemiyordu. Başbakan Ecevit ise yaraların sarılacağı mesajını vermekte gecikmemiş, ancak bunun nasıl yapılacağını açıklamak için acele etmemişti. Zaman içinde Türkiye'nin neredeyse tamamının fay hatları üzerinde bulunduğu bilimsel gerçeği ilk kez kabul edilecekti. Daha önce takdiri ilahi diye semavi bir açıklama yapan Cumhurbaşkanı Demirel, daha sonra gözlerini gökten yere indirip altımız beşik gibi diyecekti mesela. Buna rağmen riskli bölgelerde herhangi bir acil durum planı olmadığı da aynı anda ortaya çıkacaktı. Binlerce kişi, sivil asker tüm yetkililerin ataletinden yakınıyor, yardım gelmediği için protestoda bulunuyor, basında resmi ihmalkarlıktan bahsediliyordu.
Ben daha olsam girip çıkarayım. Yok. Ne yapabilirim? Yani şu anda bizim köyde muhtar sizden daha da değerli yani. Sizden daha iyi yönetiyor yani. Abicim şu anda yasanın hiçbirisi geçmiyor.
E ama ne yapayım geçmiyorsa ben yasa değilim ki, ben yasanın üzerinde bir insan değilim ki.
Abi bir saniye. Daha soracağım bir şeyler var.
Zaten yıllar önce tüm uyarılara karşın fay hattının tam üzerine kurulmuş dev tesis İzmit Tüpraş rafinerisinin içindeki yedi yüz bin litre petrolle tutuşması karşısında da ne yapılacağı tam olarak bilinmiyordu. Rafineri söndürüldükten sonra bile çevre için büyük bir felaket olmaya devam edecekti. Sonuçta Türkiye'de sanayi üretiminin üçte birini sağlayan bir bölge yerle yeksan olmuştu. Devlet ve onunla beraber hepimiz çaresiz kalmıştık. Ankara'da deprem sarsıntısı pek duyulmamıştı.
Türkiye'de hayat bir anlamda durmuştu. Arabasına, motosikletine atlayan, bagajını yiyecek ve giyecekle dolduran, eli fener, kürek ya da enjektör tutan, çadır kurmasını, çivi çakmasını, yara sarmasını bilen herkes, kanın yaralı bölgeye hücum etmesi misali deprem bölgesine gidiyordu. Devletin harekete geçmesi beklenmeksizin dev bir yardım eylemi başlamıştı. Elbette koordinasyonsuz ve örgütsüz bir sivil seferberlikti bu. Neredeyse bütün yarık ekmek ve sütle doldurulacaktı.